Ee, iki farklı kültür galiba, değil mi? Yani onlarla iş yaparken, e, peki o farklı kültür, farklı birikimlerden gelenlerin bir araya çalışma, bir araya gelmesi, çalışması, o koordinasyon nasıl gerçekleşiyor, nasıl görüyorsunuz?
Evet. Ya, yani tabii e, anlaşmak çok uzun zaman alıyor.
Zaman, çok mu zaman alıyor?
Özellikle Japon milletiyle anlaşmak çok zordur. Yani orada bir kişi karar vermez. Yani karşınıza böyle oturur. Bir e, örümcek ağı bir şey vardır içeride, karar mekanizması. E, dolayısıyla bir şeyi anlatacaksanız gidip bu örümcek ağını birkaç noktadan titretmeniz lazım. Yani bir adama söyleyince o iş olmuyor. Yani bunların patronu kimmiş? Buldunuz. Zaten patron hiçbir şeye bakmıyor.
Ha öyle mi?
Tabii patron, yani bir Japonya'da ne kadar yukarı çıkarsanız o kadar az iş yapıyorsunuz. <laughs> Yani böyle bir güzelliği var. <laughs> Adam geliyor toplantıya, dinliyor, dinliyor, dinliyor. Ho diyor, gidiyor. <laughs> Ondan sonra ama e, kendi adamlar anlıyor o ho dediğinden adam memnun mu gidiyor, kızgın mı gidiyor, <laughs> nasıl gidiyor? E, ama o adama söylemek yetmiyor. E, sizin mesela ben e, Fukumoto ile daha çok e, çalışıyordum. Yani onunla e, konuşuyordum. Fakat işte e, bizim arkadaşlarla böyle bir hiyerarşinin içerisinde herkes o noktalara dokunuyor. Hepimiz aynı şeyleri gidip söylüyoruz. E, hatta işte e, bizim Türk Büyükelçisi'ne ben rica ettim. Dedim ki sen Japon Büyükelçisi'ne söyle. O da gitsin Japonya'daki büyük obayashicilere anlatsın ki bizim burada şöyle yapmamız lazım.